Sene 1997. Otomobil dünyasında kalite denince akla sadece Mercedes ve BMW gelirdi. Kimine göre diğerleri teneke kutudan halliceydi. Ta ki Volkswagen'in başındaki o takıntılı adam Ferdinand Piëch masaya yumruğunu vurana kadar. Mühendislere net bir talimat verdi. Bana öyle bir araba yapın ki sınıfı halk arabası olsun ama içine binen kendini Audi'de hissetsin. Ve panelleri arasındaki boşluk tam 3 milimetre olacak diye üstüne basarak söyledi. Bunu yapamayacak mühendisler ceketini alıp çıksın dedi. Ve ortaya Golf 4 çıktı. Açık ve net söylüyorum. Bugün bayiye gidip dünyalarca para verip aldığınız Golf 8 bile malzeme kalitesi ve tokluk hissi olarak temiz bir Golf 4'ün yanına yaklaşamaz. Golf 8 bir iPad ise Golf 4 bir Nokia 3310'dur. Biri bozulur, diğeri bozulduğu yeri kırar. Bu videoda Astra G ve Focus 1 sahiplerinin neden Golf 4'ü gizliden gizliye kıskandığını, neden hala bu arabadan vazgeçemediğimizi ve sanayideki adıyla mavi ışıklı pavyonun bitmeyen elektrik arızalarını konuşacağız. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Gizli Garaj'a hoş geldiniz. Herkes Golf 4'e binince abi bu araba tank gibi der. O dönemki rakiplerine bakın. Opel Astra G, Ford Focus 1. Güzel arabalar mıydı? Evet. Ama Golf 4'ün yanında basit kalıyorlardı. Neden mi? Tavanlarına bakın. Astra'nın, Focus'un tavanında boydan boya siyah lastik bir fitil görürsünüz. Kaynak izini örtmek içindir bu lastik. Çünkü tavanı nokta kaynağı ile tuttururlar. O çirkin izi gizlemek için lastik çekerler. Öte yandan Golf 4'e bakın. Fitil yok, dümdüz mermer gibi bir tavan var. Çünkü Volkswagen bu arabada lazer kaynak kullandı. Tavanı fermuar gibi lazerlerle diktiler. İşte o yüzden Astra kasisten geçerken esner, Golf 4 esnemez. İşte o yüzden Focus'un kapısı teneke gibi kapanır, Golf 4'ün kapısı bir banka kasası gibi tok kapanır. Bu ses tesadüf değil, bu ses rakiplere atılmış bir tokattır. Peki bu araba sadece demir yığını mı? Hayır. Bizi bu arabaya bağlayan şey mühendislik şımarıklığı diyebileceğimiz o ince detaylar. Mesela kaputu açmak istediğinizde elinizle o sıcak demir çubuğu arayıp deliğe sokmaya çalışmazsınız. Mandalı çektiğiniz an kaput önünüzde saygıyla eğilir ve gazlı amortisörüyle kendiliğinden kalkar. Bugün 2024 model arabalarda bile maliyetten kısmak için o demir çubuğu koyuyorlar. Golf 4'te 25 sene önce bu standarttı. İçeri geçip tavandaki el tutamağına baktığınızda tak diye tavana vurmaz. İçindeki silikon mekanizma sayesinde bir beyefendi gibi yağ gibi süzülerek sessizce yerine oturur. Hatta dikiz aynasının üzerine bakın. Güneş tam aradan sızıp gözünüzü almasın diye oraya serçe parmağı kadar üçüncü bir güneşlik daha koymuşlardır. Ferdinand Piëch'in takıntısı buydu işte. Koltuğu çevirip yola çıktığınızda ise C sınıfı bir hatchback'te değil, sanki bir makam arabasında bir Passat'ta seyahat ediyormuşsunuz hissi verir. 140'la giderken direksiyon titremez. O kapı fitilleri rüzgarı içeri almaz. Focus virajda eğlencelidir ama Golf 4 uzun yolda huzurdur. İşte bu yüzden birazdan sayacağım bütün o arızalarına rağmen bu arabayı satamıyoruz ve sevmeye devam ediyoruz. Tabi her güzelin bir kusuru vardır ve Golf 4'ün kusurları biraz can yakar. İçeriye girelim. Kontak anahtarını çevirdiğiniz an bir devrimle karşılaşıyorsunuz. Indigo mavisi ve kırmızı. O yıllarda bütün arabalar soluk sarı ışıklı taksi gibi yanarken Golf 4 bir gece kulübü gibiydi. Gençler bu arabayı matura için almadı. O mavi ışığın büyüsü için aldı. Ama bu büyülü arabanın birkaç can sıkıcı noktası var. Birincisi soft touch. Volkswagen içerideki plastikleri premium hissetsinler diye kadife gibi bir boyayla kapladı. Ama o kaplama zamanla eriyor. Sıcak havada kapı kolunu tutarsanız eliniz oraya yapışır kalır. Sanki erimiş bir sakıza dokunuyormuşsunuz gibi hissettirir. O yapışkanlık hissi elinizi yıkasanız da geçmez. Tırnağınızla kazımadan o araba temizlenmez. İkincisi tavan sarkması.
Kafanızı yukarı kaldırın. Tavan döşemesi yerinde duruyor mu yoksa bir bedevi çadırı gibi kafanıza mı değiyor? Bu Golf 4'ün kronik hastalığıdır. Kumaşın arkasındaki sünger zamanla erir ve tavan sarkar. Döşemeciye gidip yeniletmek Golf 4 sahipliğinin şanındandır. Üçüncü bardaklık faciası. Teybin üzerinde Transformers gibi açılan o bardaklık. Mühendislik harikasıdır ama tam bir tuzaktır. Oraya soğuk içecek koyarsanız bardak terler. Su nereye damlar? Pahalı teybinizin veya aşağıdaki klimatronik beyninin içine. Bir içecek yüzünden arabanın elektronik beynini yakan çok golfçü vardır. Gelelim Golf 4 sahiplerinin sanayideki ustalarla kanka olmasına sebep olan arızalara. Kapıyı açıyorsunuz, tavan lambası yanmıyor. Kapı altı ışığı yanmıyor. Araba kapıyı açtığınızı anlamıyor ve güvenlik sanıp kapıları şlak diye tekrar kilitliyor. Anahtar içerideyse geçmiş olsun, camı kıracaksınız. Bunun sebebi kilit modülünün içindeki kartta soğuk lehim çatlağı olması. Kapıyı her o sert kapattığınızda o karttaki lehimler çatlıyor. Lehim tazelemeyi öğrenmeden Golf 4'e binilmez diyebiliriz. Yolda giderken camı açtınız. Çat diye bir ses ve cam kapının içine düştü. Sebebi maliyet kısıntısı. Fabrika camı taşıyan ayakları yani klipsleri plastik yaptı. Zamanla kuruyan plastik kırılıyor. Eğer Golf 4 alacaksanız cam ayakları metal tamir kitiyle değişti mi bakmanız lazım. Yoksa o cam bir gün elbet düşecektir. Cam demişken Golf 4 sahiplerinin bir diğer baş ağrısı da silecek karmaşasıdır. Ben bu kaosu şöyle çözüyorum. Deneme yanılma yapmıyorum. Silecek sepetine giriyorum. Akıllı filtreleme özelliğini kullanarak silecek kategorisini, daha sonra da kendi aracımın markasını seçiyorum. Tüm marka modellere uygun silecekleri bu sitede bulabilirsiniz. Model yılını da seçtikten sonra site bana şak diye aracıma %100 uyumlu ürün çıkarıyor. En önemlisi Bosch yetkili satıcısı oldukları için acaba sahte mi şüphesi olmuyor. Üstelik özel rulo kutularda gönderdikleri için kargoda yamulma derdi olmadan ürün elinize jilet gibi ulaşıyor. Ne ses kalıyor ne de iz. Özellikle Golf 4'ün kaba arka sileceğini modern muz silecekle değiştirmek isteyenler için burası tek adres. Linki açıklamaya bırakıyorum. Silecek ihtiyacınız olduğunda mutlaka bu siteye bakmanızı tavsiye ederim. Her türlü araç ve modelin sileceği bu sitede mevcut. Arabayı biniyorsanız içerisi rutubet kokuyor. Paspasları bir kaldırıyorsunuz, altı göl olmuş. Golf 4 su almayı sever. Ya sunroof tahliyesi tıkanmıştır, direklerden içeri sızdırır ya da polen filtresinin kazanı su kaçırır. Sağ yolcunun ayağını ıslatır. Bu arabada parfüm kokusu değil, rutubet kokusu imzadır. Eğer Pacific veya Highline paket zengin bir Golf 4'ünüz varsa göstergenin ortasında o havalı yol bilgisayarı ekranı vardır. Sabah çalıştırırsınız her şey net ama hava ısınınca o ekranın yazıları silinmeye başlar. Yarısı yok olur. Araba soğuyunca geri gelir. Yani Golf 4 size der ki çok ısındım, bana bakma, yola bak. Golf 4 ile bir kasisten geçerken önden sanki eski bir yaylı yatakta zıplıyormuşsunuz gibi gıcır gıcır ses gelir. Sebebi amortisör değil, viraj demir lastikleridir. Kurur ve öter. Peki arka taraf? Çukurlara girdiğinizde arkadan lok lok diye tok bir vurma sesi geliyorsa ve araba virajda arkasında bırakıyorsa amortisörlerde suç bulmayın. Sorun arka dingil burçlarıdır. Bu takozlar kopar ve dingil kasaya vurur. Değişim zahmetlidir ama değiştikten sonra araba tekrar rayına oturur. Hangi motoru alırsanız alın Golf 4'ün karteri alüminyum dökümdür ve yere çok yakındır. Esnek değildir. Taşa vurursanız yamulmaz. Cam gibi çatlar. Türkiye yollarında karterini patlatmamış Golf 4 yoktur denilecek kadar azdır. Çelik muhafazı takmak farzdır. Kaputu açtığımızda karşımıza çıkan manzara aslında Türkiye'nin otomobil tarihinin bir özetidir. İlk olarak sanayide ustaların saygı duruşuna geçtiği namdığer Hitler motorundan yani 1.6 SR'dan bahsetmek zorundayız. Neden bu motoru Hitler diyorlar hiç düşündünüz mü? Çünkü teknolojisi eski.
Yapısı kaba saba ama öldüremiyorsunuz. Bu makine 8 valfli ilkel yapısı sayesinde Japon arabaları kadar narin değildir. Hararet yapar, conta yakar, suyu biter ama yine de sizi yolda bırakmaz. O sanayiye kadar mutlaka gider. Üstelik LPG ile tüp bebek gibi uyumludur. Arıza ışığı yakmaz, sübap eritmez. Ancak bu dayanıklılık abidesinin sahibini deli eden, uykularını kaçıran sinsi bir huyu vardır. Rolanti dalgalanması. Işıklarda durursunuz, araba kendi kendine gaz verip kesmeye, olduğu yerde zikir çeker gibi titremeye başlar. Sanayiye gidersiniz, usta ezbere konuşur. Boğaz kelebeği kirlenmiş, temizleyelim geçer. Temizler geçmez. Adaptasyon yapalım der, yine geçmez. Size yarım motor yaptırmaya kalkar. Dostlarım, bu tuzağa düşmeyin. Sorun kelebekte değil, emme manifoldunun o basit yeşil renkli O-ring contalarındadır. Fabrikanın taktığı o contalar yıllar içinde ısınıp soğumaktan plastiğe döner. Sertleşir ve motor oradan gizlice hava emer. Yani vakum kaçağı oluşur. Beyin giren havayı hesaplayamadığı için sapıtır. Çözüm 4 tane lastik contadır ama teşhisi koyamayan usta sizi arabadan soğutur. Diğer tarafta ise daha modern olan 1.6 16 valf motorlar var. Bu motorlar BCB AZD kodlu. 16 valfli yapısı sayesinde üst devirlerde Hitler'den daha iyi nefes alır, daha iyi yürür. Ama alt devirlerde cansızdır. Gaza basarsınız, araba bir düşünür, sonra gitmeye karar verir. Ayrıca elektronik gaz kelebeği ile bobin yapısı hassastır. LPG ayarı iyi değilse EGR arızası yakar, bobin patlatır. Ben naz çekemem, basınca gitsin diyorsanız 1.6 SR, ben devir çeviririm, otobanda akarım diyorsanız 16 valf Pacific öneririm. Peki ben rölantiyle tüple uğraşamam, bana güç lazım diyorsanız o zaman sahneye kara tren çıkar. Yani efsane 1.9 TDI. Bu motoru özel yapan şey üzerindeki kırmızı harfler değil, kaputun altındaki Pumpa Düse teknolojisidir. O yıllarda rakipler Common Rail sistemlerle düşük basınçlarda yakıt püskürtürken Volkswagen mühendisleri bu motorda her silindirin tepesine ayrı bir pompa koydu. Yakıtı 2050 bar gibi korkunç basınçla silindire çaktılar. Bunun sonucu nedir biliyor musunuz? Tork patlaması. Gaza dokunduğunuz an o yüksek basınç sizi koltuğa öyle bir yapıştırır ki boynunuz geriye düşer. Evet, çalışırken bir traktör gibi gürültülüdür, sarsıntılıdır, kara tren gibi duman atar. Ama o 1.9'un verdiği çekiş hissini, o mekanik vahşeti bugünün modern dizellerinde asla bulamazsınız. Ama durun, kaputu kapatmadan önce bir saygı duruşunda bulunmamız lazım. Golf R32. Çoğumuz Golf 4'ü 1.6 motorlarla biliyoruz. Ama Ferdinand Piëch'in garajında bir canavar saklıydı. Mühendisler o kaputun altında 3.2 litre hacminde 241 beygir güç üreten devasa bir VR6 motor sığdırdılar. Sıfırdan 100'e 6.4 saniyede çıkan bir roket. Bu arabanın olayı sadece hız değil tabii ki. Bu arabayla bir tarih yazdılar. Bugün modern Volkswagen'lerde kullandığımız o hızlı vites atan DSG şanzıman var ya, işte dünya tarihinde ilk kez 2003 yılında bu arabada seri üretime girdi. Yani Golf 4 geleceğin teknolojisinin doğduğu bir arabaydı aslında. Videonun başında Golf 4'ün arkası torsiyon çubuğudur, virajda Focus kadar iyi değildir demiştik ya. Volkswagen R32 için üşenmedi, maliyetten kaçmadı ve arabanın altyapısını komple değiştirdi. Arkaya bağımsız süspansiyon taktı. Yani eğer altında bir R32 varsa düz yolda da, virajda da, teknolojide de kral sensin. Şanzıman uyarısını yapmadan da geçemeyeceğim. 4 ileri otomatik şanzıman varsa kaçın. O can zincir ağacı diker, manuel candır. Son bir detay. Sokakta orijinal jant kapaklı bir Golf 4 görürseniz dikkatli bakın. Eğer o kapaklarda plastik kepçe yoksa o sahibi ya çok cesurdur Ya da çok zengindir. Çünkü o kapaklar Türkiye'de altından daha değerlidir. Çalınma rekoru kırmıştır. Kelepçesiz gezen Golf 4 şov yapıyordur. Özetle dostlar, Volkswagen Golf 4 eskimeyen tek arabadır. Tuşları soyulur, tavanı sarkar, kilitleri bozulur. Ama 25 yaşında olmasına rağmen o kapıyı kapatıp o mavi ışıkları yaktığınızda ve o tok sürüşü hissettiğinizde Astra'da, Focus'ta bulamadığınız o ruhu bulursunuz. Onlar arabadır, Golf 4 bir kültürdür. Ben Gizli Garaj. Eğer bugün kapıyı açtığınızda ışık yanmazsa üzülmeyin. Golfünüz size benimle ilgilen diyor. Bir sonraki dosyada görüşmek üzere. Tekenize taş, kartenize kaldırım değmesin.